Merhaba yarış severler. İzmir'de tuttuğum isimlerden bahsedeceğim sizlere. Ee, özellikle günün birinci koşusunda sekiz numaralı Özgülen Güzeli bomboş geliyor arkadaşlar. Özellikle kazanmasını bekliyorum. üç numara Türkan Hanım ve dört numaralı Avuha'da ilk ciddi rakipleri olduğunu söyleyebilirim. Günün üçüncü koşusunda üç numara Sement Batur birkaç adım önde ama ben dört numara Yarın Yer ve bir numara Sancar'la en ciddi rakipleri olduğunu söyleyebilirim. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ikinci altılı ganyan başlıyor. yedi numaralı İzbandut, beş numara Şık Nefesi, iki numaralı Kılıç Osman, yine bir numara Aslan Kılıcı, e, takip atımız on numaralı Adanalı Tay ve son olarak son yarışında ölçü almadım altı numaralı Baba Çakmak. Yani gerçekten zorlu koşu olduğunu söyleyebilirim. Günün beşinci koşusunda yine bir isim önereyim. üç numaralı Halime Ağa. E, ben kazanmasını bekliyorum. Günün altıncı koşusunda altı numaralı Warden Cliff e, bu grupta kazanır. Günün yedinci koşusunda dört numara Kralın Dansı ve altı numara Tejon Melero. Yine gizli ekürülerden beş numara Line Tomo birkaç adım öne alabiliriz. Günün sekizinci koşusunda sürprize açık bir yarış. üç numara mister Demirayak, beş numara Rocket of Runner, altı numara Secret Lane, yedi numara Voodoo People, e, hatta dört numara Orange Azure ve son idman görüntüsünü beğendim. bir numara Alpakan. Günün sekizinci koşusu bu şekilde zorlu bir ayak olduğunu belirteyim. Günün son koşusuna geldiğimizde beş numara Junior Başkan kazanmaya yakın, dokuz numara Tatbikat özellikle dikkat edelim. On net altını üstünü çizeyim. Hepinize zorlu İzmir programından bol şanslar dilerim.